Selamlar arkadaşlar. Bu videoda bir misafirim var. Misafirim kızımdır. Kızımla ilgili bir şeyler konuşmak için bu video yapıyorum. Konuşmak istediğim şey de kızımın önümüzdeki dönemki okulu, okulla ilgili masrafları, kızımı da dahil ettim ki onun yapacağı masraflar, onun planı, projesi nedir? Bunu size açıklayacak. Ben değil, kendisi açıklayacak. Ben sorular soracağım kızıma. Kızım cevap verecek. Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Kaç yaşındasın?
Ben daha yeni 11'e girdim.
11'e yeni girdin. Çok. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
6. sınıfa başlayacağım.
6'ya. Evet, çok güzel. 6'ya başladın. 5. sınıfa gittin. Okula başladın 5. sınıfta. Bir sene okudun ve okulunu beğendin mi kızım?
Beğendim.
Giysiyle ilgili ayakkabı dahil hiçbir sıkıntı yok. Bu sene almaya gerek yok diyoruz. Tamam. Peki kitaplarla ilgili bir eksik var mı?
Devlet kitap veriyor ama hocalar ek olarak özel kitap aldırıyor herkese.
Hı. Güvenlik nedir? Peki onu açıkla.
Güvenlik şimdi biz okulda ders işlerken veya teneffüsteyken falan bizim okulun girişinde güvenlik bekliyor.
Hı. Hı.
İçeri yabancılar girmesin diye.
Hı.
Güvenlik parasını da ödüyoruz biz. Evet.
Ne kadardı geçen yıl bunun ücreti?
Geçen yıl herkes 350 lira ödemişti.
Dönem için bir dönem 350 lira ödenmişti güvenlik ücreti, değil mi?
Evet.
Evet, tamam, bu sene yine olacak güvenlik ücreti. Sonra kırtasiye giderin ne olacak önümüzdeki dönem?
Kırtasiye gideri çantam var benim.
Evet.
Diğer eşyalarım da var. Sadece kalem yıkanması lazım. Var.
Okul bir şey isteyecek mi ekstra? İstemeyecek. Çünkü geçen yıl kayıt parası istemişti.
Okul
İlk kez kayıt olduğun için, şu an ara sınıf olduğun için ekstra bir şey istemeyecek. Belki A4 yaprak ister. Bir top, iki top A4 isteyebilir ama onu da istemez diye düşünüyorum.
genelde bizim öğretmenlerimiz böyle fotokopiden ödev vermiyorlar. Direkt aldırdıkları kitaplardan veriyorlar.
Ha,
O yüzden istemezler diye düşünüyorum.
istemiyorlar. Evet. Evet kızım. Şimdi senin okulun tam gün mü yarım gün mü?
Benim okulum tam gün.
O zaman öğlen de okulda kalıyorsun. Öğle yemeği yenmesi gerekiyor. Okulda öğle yemeği yapıyorlar mı?
Şimdi şöyle benim okulum bizim evimize birazcık uzak.
Hı, hı, hı.
O yüzden ben eve gelip yiyemiyorum.
Peki senin okulun bizim evimize yürüyerek kaç dakika?
Benim okulum yürüyerek buradan 20 dakika.
Tamam. Evet.
Öğle yemeğinde de şey yapıyoruz.
Hı, evet.
Benim annem ben yiyeyim diye sabahtan yiyecek hazırlıyor bana, onları koyuyor. Ben de öğle arasında onları yiyorum.
Evet.
Öyle.
Öğle yemeği yemiyorsun yani.
Evet.
Peki öğle yemeği ücreti geçen yıl kaç paraydı?
Geçen yıl bir aylık 1200 liraydı.
Hı. Bir aylık 1200 lira. Yani 20 gün için 20 gün, 30 gün değil, hafta sonları yemek olmuyor.
O-
Hafta içi 5 gün oluyor. O da ayda 20 gün eder ya da 21 gün eder. Tamam. Mesela şimdi önümüzdeki dönem okula başladın kızım. Önümüzdeki dönem okula başladın. Mesela haftalık toplamda kaç lira harcamayı düşünüyorsun? Öğle arası ekstra yemek yiyebilirsin bazen. Bazen annenin verdiği yemekleri yiyebilirsin. Ekstra başka bir şeyde kahvaltı yapmadığın zamanlar kahvaltı e, için bir şeyler alabilirsin. Haftalık kaç lira harcamayı planlıyorsun kızım? Söyle bakalım haftada.
Şimdi annem öğle yemeğini koyduğu için benim için öğle yemeği çok sıkıntı olmuyor ama arada dışarıdan aldığım da oluyor.
Hı, hı, hı,
Sabahleyin böyle bazen kahvaltı yapmadan okula gidiyorum. O zaman poğaça falan alıyorum kantinden.
hı, hı.
Onların parası ve ne bileyim suyumu falan unuttuğumda su parası, abur cubur parası falan sadece onlar var yani.
Evet, haftalık senin hesapladığın haftalık tahminen harcayacağın para nedir şu an? Onu da söyle bakalım. Onların hepsini harcadığını düşünürsek bir haftada kaç lira harcarsın?
Haftalık zaten 2 gün tatil olduğu için beş güncük var.
Evet, 5 gün. Evet, 5 gün.
Ben her gün para harcamıyorum mesela.
Evet.
O yüzden 5 gün boyunca 50 lira yeterli bana.
Evet. Şimdi şöyle bir şey de sorayım kızım. Senin arkadaşların var orada. Sıra arkadaşlarım var. Onlar nasıl para harcıyor?
Bazıları günde sadece benim haftalığım kadar para getirip hepsini harcayıp gidiyorlar.
Hı.
Evet.
Okulu kim getirip getiriyor sana?
Şimdi bizim mahalleden çok giden olmadığı için servis de yok.
Evet. Servis de yok. Giden olmadığı için evet.
O yüzden 5. sınıfta babam beni arabayla götürüyordu.
Heh, evet.
Ama bu sene yürüyerek gitmeyi düşünüyorum. Bir kilometre okulumla evim arası ama.
Evet. Bir kilometre değil aşkım o kadar.
Bir kilometre.
Var mı? O kadar var mı?
Hı hı.
Tamam. Soru bankaları alıyorsun. Onları çözüyorsun değil mi? Annen alıyor onları. Ya da ben alıyorum.
Evet.
Onlar nasıl oluyor? Onların ücretleri nedir? Ne kadar kaç adet alıyorsun? Onların masrafını da söyle bakalım.
Şimdi ben birazcık fazla çalıştığım için birazcık da fazla kitap alıyoruz.
Hı, hı,
O yüzden bir tane kitabın ücreti mesela ben kaliteli kitaplardan çözdüğüm için 250 300 civarı oluyor genelde.
hı, hı. Öyle mi? Hı,
İşte Bir dönemlik mesela 10 tane kitap alıyoruzdur.
Bir senelik o. Yani 5. sınıf, 4. Sen 4 ayda mı 10 tane kitap alıyorsun?
Evet, mesela şu anda okullar kapandı ve 5. sınıf kitaplarımın neredeyse aşırı az kaldı.
Evet.
Hepsini bitirdim, attık.
Toplamda 5. sınıf için 10 tane kitap aldın diye düşün. 20 tane mi aldın, 10 tane?
15 vardır.
10-15 kadar aldın. Tamam. 15 yani orada 6-7 tane olarak dönem bazında konuşuyoruz. Şu an ocağa kadar 6-7 tane, Ocak'tan tekrar Eylül şeye kadar Mayıs'a kadar bir 6-7 tane de aldığımızı düşünelim. Tamam mı?
Tamam.
250 TL civarında olsun. Şimdi ne olur o zaman? 6 tane alırsak 250 TL'den 1500 TL özel kitap için para harcaman gerekiyor ilk dönem. Değil mi? Ondan sonra yine öğretmenlerin istediği için bir para harcaman gerekiyor. Öğretmenler özel kitap istiyor. Masraflar ne çıkacak senin kızım? Kitaplar 1400 lira. Öğretmenlerin istediği kitaplar geçen yıl 1400 liraydı. Bu sene %50 zam koyarsak 2100 lira diyelim biz buna. Sonra güvenlik parası 360 liraydı. Buna %50 zam koyarsak 540 lira diyelim bu sene. Yani bu 800 TL güvenlik parası, 800 TL senin harcayacağın paraydı kızım. Onu da koyduk. Toplamda 3440 TL masrafın oldu. Bir de özel kitaplar, yani çözümlü soru bankaları falan filan, özel materyaller, onları da saydık mı 1500 lira ekledik mi 5000 TL masrafın oluyor. Bu ilk dönem masrafı. Nasıl bakıyorsun bu masrafa? Yani
Bence bir dönemlik iyi bir masraf. Çünkü hocalar bir 8 tane falan kitap aldırıyor ve kitaplar da genelde güzel kitaplar, kalın kitaplar oluyor.
hı, hı,
Soruları da kaliteli oluyor.
hı, hı.
Bence bir dönemlik giderim için iyi bir para.
İyi bir rakam 5000 lira, evet.
Evet.
Şimdi sen bu bir dönemde 5000 lirayı harcayacaksın kızım. Peki bunun karşılığında ne bekliyorsun? Yani ne hedefliyorsun? Yani mesela senin şu an geçen seneki seviyen ne? Bu önümüzdeki sene, önümüzdeki döneme kadar olacak olan seviyende bir ilerleme olacak mı? Mesela sen ilk defa ortaokula başladığında geçen senenin başında girdiğin sınavlarda 100 kişi varsa 50. sıradaydın hep. Ama bir sene okuduktan sonra girdiğin sınavlarda 100 kişi varsa ilk 20'ye girmeye başladın. Yani 50. sıradan 20. sıraya kadar yükseldin. Şu an 20. sırada olduğunu varsayarsak Daha da yukarıya gitmeye çalışırsan nereye kadar gidebilirsin? Yani bir sene daha eğitim alsan burada, bu sefer ilk 20'den ilk 10'a kadar çıkabilir misin? Yani geçen sene 50'den 20'ye çıktın. Şu an 20'densin. Bir sene sonunda ilk 10'a girebilir misin? Yani 100 kişi arasında ilk 10'a girebilir misin bir sene sonunda? Böyle bir hedefin var mı? Ne, nasıl olabilir mesela?
Şimdi ben geçen yıl çok çalışmıyordum öyle.
Evet.
Ama bundan sonra derslerim zorlaşacağını düşündüm ve birazcık daha fazla çalışmaya başladım.
Evet. Hı,
Bu derslerimde daha fazla yükselmeme neden oldu. Aslında bence kolaymış 5.
evet.
sınıfta.
Hı,
Sonra 6. sınıfta bence birazcık daha fazla çalışırsam %14'lere falan girmeyi düşünüyorum.
hı. Ha. Yani şu an %20 kabul edelim. Hatta sen yaz tatili yaptın, çalışmadın. Belki biraz daha geriye gittin. Gitmedin mi? Daha geriye gitmemişsindir.
Gitmeyi.
Yani diyorsun ki %20'lerden %14'lere girerim diyorsun.
Bir sürü bir sürü kitap.
Peki bunları söylerken biz neye dayanıyoruz kızım? Girdiğin deneme sınavlarına, değil mi? Türkiye geneli deneme sınavları oluyor. O sınavlarda yaptığın başarı bunlar, değil mi? Evet.
Şimdi şöyle aslında biz okulda okulistik gibi böyle şeyler var, denemeler var.
Hı, hı,
Onlara giriyoruz. Aslında onların ücreti de var. 3 deneme için 45 lira vermiştik bir keresinde. Daha sonra da o kadar vermiştik. Böyle ara ara denemeler oluyor. E, onlarda yani puanını görüyorsun.
hı.
Ne kadar ilerleyip ilerlemediğini görüyorsun. Ama onlardan not alınmıyor. Öyle kendini denemek için.
Tabii dene, oradaki seviyeni görüyorsun. Peki senin okulunda, senin sınıfında kaç kişi var ve sen bu okulistik sınavlarında kaçıncı oluyorsun?
Benim sınıfımda 32 kişi var. Kimi var benim yanımda oturuyor ama hiç çalışmıyor. Sonuncu oluyor böyle.
Hı hı.
Kimi var benim kadar fazla çalışıyor. Yani sınıf ikincisi falan oluyor.
Hı
Ben genelde birincisi oluyorum.
hı.
Şimdi şöyle bizim okulda mesela 5. sınıflardan toplam 80 kişi oluyor. En fazla başarı elde ettiğim denemede 80 kişinin içinde 15. olmuştum.
Kızımızın bir dönemlik masrafları ne tutar? Bunu hesapladık. Kendisine sorduk. Yapacağı harcamaları sorduk. Gereken paralar nedir? Hepsini sorduk. Bir dönem boyunca 5000 TL gibi bir harcamam olur ve bunun karşılığında o aldığımız kitaplar dahil, işte çalışmalar dahil seviyemi daha üst seviyeye çıkarabilirim. İşte bunu denemelerde gösterebilirim diye kızım bana teminat verdi. Hatta şu an %20'lik seviyem düşmedi baba dedi. Geriye düşmedim. Okul başlarsa daha da yükseleceğim. Önümüzdeki bir sene içinde %15'lik seviyelere geleceğim dedi. Hedefi bugün Belirledik. %15. Bir sene sonunda mı %15, bir dönem sonunda mı?
Bir dönem sonunda %15.
Hı.
Mesela ikinci dönemin sonunda da
Hı. %10 olur mu?
%11 falan olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Çok zorlarsam.
%10. Yani diyorsun ki bir sene daha eğitim alırsam, 6. sınıfı bitirirsem ben %10'a girebilirim. Hangi sınavlarda? Okulistik. Okulun Türkiye geneli sınavlarında %10'a girme ihtimalim var diyor. %11'e diyor. Değil mi?
Evet ama hocalarım da benim çok iyi anlatıyorlar.
Kızımız iddialı. Bakalım. Bugün yaptığımız videoda kayıt düşüyoruz buraya. Bir sene sonunda hedefini %20'den %10'a taşıyacağını bize söz veriyor. Biz bunları izleyeceğiz. Dönem içinde izleyeceğiz. Zaten sınavlar oldukça göreceğiz sınavlarda. Yani 80 kişi var. 80 kişide kaçıncı sıra olman gerekiyor? İlk 7-8'lerde olman gerekiyor galiba, değil mi? İlk 8'de.
Evet.
Şu an en iyi sınavın 15. Şu an 80'de 15 oldu. İlk 7-8'lere girmen gerekiyor bir sene sonunda. Değil mi?
Evet.
Bakalım, hayırlısı diyelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.